Güzel bir yolculuğa çıkmanın vereceği heyecanla güne erken başlayıp yola çıktık. İlk 40 kilometreyi bayağı hızlı geçtik.
Gemiye kadar geldiğimiz kısmı hemen hızlıca açtık.
İyi güzel yan yana geldik.
Çok sakin ve güzel bir su vardı. O sabahın sessizliği vardı yani.
Okuldan bunalmış sınav kağıtlarıyla boğuşuyordum. Ya böyle artık kaostan uzaklaşmış gibi hissettim.
İnsanların o her şeyi olmalı dört dörtlük dediği şeylerden uzaklaşıp küçücük, yani küçük dediğim bizim için bence çok güzeldi. Yani bir çay bir simitle kahvaltı yapıp yola çıkmak, kendimi daha zinde ve huzurlu hissettim.
Güzel bir kahvaltı yaptık. Özge'nin böreklerini yedik.
Börek de güzeldi. Eline sağlık.
Börek de <laughs> çok güzel, çok güzel börek.
Böreği sen mi yaptın?
Evet, böreği ben yapmıştım. Pırasalı ve yeşil mercimekli.
Ve yolculuk asıl zaten bu feribottan sonra başladı.
1, 2, 3 başla. Yani düşündüğümden daha fazla eğlendim.
Ellerim üşüdü. <laughs> O yüzden bize bence eldiven şart. Ama şey değil. Motorcu eldiveni değil, normal eldiven şart.
Bütün gece kendimizi gazladık. Yarın bir yola çıkacağız ve bu yol güzel olsun diye.
Aslında şöyle, bütün gece sen bize YouTube'dan bütün zorlu rotaları izlettikten sonra ben senin o yola bizi bilerek soktuğunu düşünüyorum yani. Abi sen bizi çok fena bir yere soktun ama hadi hayırlısı bakalım.
Ya aslında yolun da şeyi var ya, böyle yolu karıştırıyorsun ve karıştırdığında bazı şeyler güzel oluyor. Her şeyi planladığında zaten tura dönüyor olay.
Bir an dedim herhalde kaybolacağız dağın içinde, bizi nereye götürüyor bunlar falan dedim. Ama bir yandan da o böyle taşların arasından çıkmaya çalışmak güzel de eğlenceli, macera dolu hissettirdi.
Ama zaten yolda karşına çok güzel şeyler çıkıyor. Aslında zor şeyler ileride güzel anılıyor.
Abi Aşıklar Tepesi burası bence.
Aşırı sessiz bir şekilde sadece birbirimizle, yani motorlarımızın sesi ve kendi sesimizle o yolu yapmak unutulmaz bir şeydi yani.
Hem eğlenceli hem de korkutucuydu. Çünkü yolları çok düz değildi ve Muhammed beni arada çok korkuttu.
Allah Allah. Hayatım! Ne yapıyorsun? Dar yollar ve kamyon tabii ki yakından geçince ister istemez <laughs> heyecanlandık. <laughs> Hayatım! Ne yapıyorsun? Tır dibinden geçiyor, ölüyordun. Videoda ölüyordun.
Videoda ölüyordum gerçekten ölüyordum.
<laughs> Ya kamyon ama şimdi kamyon öyle bir şey ki yani çok yakından geçebilir.
Değil mi? Evet. Gerçekten çok yakından geçti ve ben sonra da bu arada izleyince fark ettim.
Ya o rüzgarıyla bile seni yıkabilir yani.
Gerçekten çok yakın geçmiş. Ben o kadar yakından geçeceğini tahmin etmemiştim.
Şöyle denizde senin kadar bir mesafe vardı.
Evet.
Hayatım! Ne yapıyorsun? Tır dibinden geçiyor, ölüyordun. Videoda ölüyordun.
Şu an Çukubike'ye çok güzel zoom giriyorum. 4x girdim.
Ya şöyle, biz aylardır motoru aldık ve yola çıkamıyoruz. Yani hadi şuraya gidelim, buraya gidelim dedik dedik. Ama hiçbirini de yapamadık.
Oh.
Ama şu anda en azından bir yola çıktık. Ve bu kadar güzel olacağını tahmin etmedik aslında.
Lütfen yani kalabalığa karışmak istemiyorum. Böyle bir hayatta devam edebiliriz bence.
Zaten ardından İznik'e vardığımızda deli gibi de acıkmıştık. Güzel de bir yemek de yedik.
Bir tane de yesen. Burada. 7 konsül burada toplanıyor.
Burada yazmışlar. İncil'i burada yazmışlar.
İznik'te bize çok şey vaat etti. Bak, o kadar yere götürdü bizi ama hepsi tadilattaydı.
Evet. Evet. İznik'in için bir söz var. İznik 7 defa yıkılıp yapılmıştır. Şu an 8. defasını yaşıyor diyebiliriz.
Her yer tadilatta.
İznik bizim klasiğimiz artık. Yani İznik en sevdiğimiz şey. <laughs>
İçinde tuvaletini yapmış.
Tuvalet mi yapmışlar?
Evet. Roma dönemi tuvaleti.
Ne burası ne?
Roma dönemi tuvaleti. Sosyalleştikleri alan.
Ha. <laughs> Daha önce hiç öyle bir yerde sosyalleştin mi?
Hayır. <laughs>
Hadi atla, atla.
Kaleyi fethettim. Ne yapacağım? Ben normalde tırmanmayı severim. Normalde ben buraya bile tırmanırım.
Kale surundan ev yapılmış.
Hem çok eğlendim, hem çok dinlendim, hem çok yoruldum.
Şey durdu ya.
Ama eğlenceliydi.
Üşümeye alıştım. O hoşuma gitti. Yani artık gecenin sonuna doğru soğuğu hissetmemeye başlamıştım.
Biz yazında bir hafta böyle her gün sabah bir yere gidelim diyoruz.
Bir haftalık bir kamp planı yapmak lazım. Kamplı gezi.
Ben yolda şey düşündüm. Bartın'ı düşündüm böyle Karadeniz'den, sahilden.
Olur.
Bir de şöyle bir şey var. Artık
Ama
Bir de bal alırız abi dönüşte.
bayramlarda hafta içine denk geliyor ya.
yazın Bartın'a gitmek çok şey değil mi? Yani Bartın yerine daha aşağı Ege'ye
Ne?
Ege Akdeniz daha sıcak yerlere mi?
insek daha mantıklı değil mi?
Olabilir.
Yolculuğun bütünü ya bana daha sık çıkmak gerektiğini hissettirdi. Yani çıkmak için hep bir bahane arıyoruz. Yok yılbaşı olsun, yok hava şey olsun, yok 3 gün izin olsun. Abi dün de dönebilirdik yani. Dönmedik, kaldık. Hani yapılabiliyormuş. Bir günde yapılabiliyor, 2 günde yapılabiliyor yani. Bizi çok alıştırdılar evden oturmaya ve bir şeyleri ağzımıza tıkmaya, Trendyol ve benzeri şeylerle siparişlerin gelmesi. Biz hiçbir şey yapmıyoruz zaten. Biz o zaman çok derin bir konu. Buna bir akşam böyle yeni bir yolculukta ateş yakıp çadırımızın önünde bu konuyu uzun uzun konuşmak istiyorum.
Back to the roots, babe. Let the shadows fall. I'm making no excuses. I know where I belong.
Down in the jungle.
Bence aynı yoldan dönmemeli hiçbir yere gidildiğinde. Farklı dönüş çok daha güzel kılıyor. Çok güzel bir dönüş yolumuz oldu ve eve buradan geçeceğiz artık.
Watching you fall down in the jungle.
Kalabalıktan uzaklaşıp böyle sakin, duru, şahane bir şey yaşıyoruz ve bitsin istemiyorum yani <laughs> gitmeyi.
Yine kalabalığa girdik.
Hearing all these voices when the shadows fall.
Yakabilirim.
Böyle güzel bir noktada durduğumuzda hemen içebilecek veya ağzımıza atabilecek bir şeyin olması çok güzel. Çünkü onu hemen biraz pekiştiriyorsun yani.
If you wanna escape, you call down in the jungle. Who do you call?
Şu an aslında bunu unutamayacağım an olarak değil, artık unutamayacak bir anlar yaşayacağımız bir yolculuğa başlamış olduk. Bence bundan sonrasında hani daha farklı uzun rotalar yaşayacağımızı düşünüyorum.
I feel free so high. Could we pass the time? Please allow me starlit eyes.
Yola çık, yola çık diyorum.
Güzel yerler gördük. Demek ki yola çıktığımızda bir şeyler ilerleyebiliyormuş. Hani her türlü bir macera yaşıyorsun. O yüzden yola çıkmak lazımmış.
Sevdikleri insanlarla çıkmaları gerekiyor bence yola. Sevdiğin ve her anını kaldırabileceğin insanlarla, böyle sırtlanıp ayıp olmayacak dediğin insanlarla yola çıkman gerekiyor.
Ya daha sık çıkmalıyız. Hayat arkadaşınız ve böyle dostlarınızla çıkarsanız her daim yollar güzel olur. Yemekler daha lezzetli olur. Uykular daha keyifli olur. Anılar daha anlamlı olur. Ömür daha güzel geçer.
O zaman ne diyoruz? Rota oluşturuldu.
ROTA OLUŞTURULDU. <laughs>
Please surrender now. Join us, take a bow. Will you surrender to the